Hoş geldiniz arkadaşlar. Hesaplarımdaki efsanevileri topluyorum. Şimdi ilk hesabımda bastım. Yıldız gücü geldi. Devam. Bakalım neler gelecek arkadaşlar. Evet, diğer hesap. Oo, Grey'in kostümü geldi arkadaşlar. Dedektif Grey geldi. Devam ediyoruz. Diğer efsanevi. Haydi bakalım, bastık. Bir hiper şarj geldi Sandy'nin. Çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada ne var? Oo, Messi geldi arkadaşlar.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Hesabıma Messi yeni karakter geldi. Süper oldu. Bir beğeni istiyoruz. Evet, son efsanevi bastım. Evet arkadaşlar, buradan da Şekerci Sandy'nin kostümü geldi.
Calm down, everyone.
Harika oldu. Gerçekten diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızdaki efsanevileri topluyoruz. Önce altından başladık. Bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar, burada da Jessie'nin kostümünü aldık. Tanuki Jessie diye. Devam. Diğer efsanevi. Haydi bakalım. Altın geldi. Bir tane daha, bakalım ne geliyor. Evet arkadaşlar, Lou geldi. Mükemmel. Lou'yu da aldık. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, bir efsanevi açtık. Ne geldi arkadaşlar? Brock. Brock'un kostümü geldi.
Time to move to the boombox group.
Çok güzel. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine beş tane efsanevi var. Bunları hemen toplayalım. İlk efsaneviden evet, çok güzel Emz'in kostümü geldi.
I'm only here for the trophies.
Evet, diğer efsanevi bastım. Altın geldi. Haydi bakalım. Evet, burada da El Primo'nun kostümü geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım neler gelecek, bekliyoruz. Bastık. Evet arkadaşlar, Nani geldi hesabıma. Bonnie, pardon, Bonnie'yi aldık arkadaşlar. Evet, son efsanevi bastım, hiper şarj geldi arkadaşlar. Şimdi hemen diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen bakalım efsanevileri topluyoruz. Haydi bakalım. İlkinden hemen Otis geldi arkadaşlar. Harika, Otis aldık. Mükemmel oldu Otis. Bakalım başka karakter alacak mıyız bu hesapta da. Bastık. Evet arkadaşlar, Bull'un kostümünü aldık buradan da. Bakalım. Haydi bakalım, bir efsanevi daha ne geliyor? Hiper şarj geldi. Evet, Jessie'nin bir tane daha basıyoruz. Hayır, efsanevi ver bize bir karakter. Bir hiper şarj daha, Miko. Evet arkadaşlar, son efsanevi basıyoruz şimdi. Haydi bakalım, Leon totemi yaptık. Leon mu geliyor? Altın geldi arkadaşlar. Çok güzel, hemen diğer hesabımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen efsanevileri patlatalım. Birinci efsanevimizde yıldız gücü. Evet, hemen basıyoruz. İkincide ne var? Haydi bakalım, bastık, altın geldi. Üçüncü efsanede ne var? Bastım. Bir altın daha. Altın altın güzel gidiyor. Bir daha bastık. Mortis geldi arkadaşlar. İki altından sonra, biner altından sonra Mortis'i aldık. Süper oldu. Evet, son efsanevi beğenelim arkadaşlar. Abone de olalım, altın aldı.